Ya Alman Başkan Olaf Scholz e, Alman Federal Meclisi'nde demiş ki Çin'e, e, Rusya'ya silah göndermeyin falan demiş. Yani Batı, Amerika, Almanya falan Ukrayna'ya silah yolluyor. NATO ve işte Batı, e, Avrupa falan filan. Hiç böyle Doğu'nun Çin'in işte silah yollamayın falan dediğini görmedim. E, yani Batı takmıyorsa o zaman Doğu da takmıyor. Çin de yolluyor o zaman falan. Demiş ki Putin bu savaşı askeri olarak kazanamayacak. Emperyalist e, Putin bu savaşı kazanmamalı falan demiş. İşte bu yüzden sınırlarını savunmaları için Ukrayna'nın, Ukraynalıların yanındayız demiş. Ya arkadaş bir dursanız artık. Lütfen durur musunuz ya hepiniz ya? Şu silah üretimleri durabilir mi? O ona ateş etmeyebilir mi falan. Bu ne ya? Orta çağda mıyız kardeşim? Bu ne böyle ya? Yani neye yarıyor o zaman bu kadar böyle diplomasi falan? O kadar buluşuyorlar birbirlerine yapıyorlar. Sonra ta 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 yapıyorlar.